Tan sökümü kuşluklara yürürdü. Aklın aydınlığı çağdaş ayna. Köşe başları tuzak, sokaklar avlak. Silah sesleri böldü kuşların şarkısını. Yüreğimi çekip alamıyorum oralardan. Kuşluklar şelale, delta şarkısına çalıştı. Damlanın damlayı kışkırtmasıdır bu. Çekirdeğin balkıyan sevinci. Ömrüm ileri destan. Bir ömrün özeti bin ömre bilenmiş mesel. Ömrüm ey unutma şarkılarını. Unutma çatal şimşek seviştiklerimiz. Ey tişir dil salkımı, dem tutar koçak duruşmalara. Bir düştü bu, sınırsız mavi yadıma düştü. Aklın takım yıldızı ipil ipil, direngen ve cömert. Sonra bizim ömrümüz, gül ömrümüz, diken bahane. Güz üşümesi, vurgun yemiş adaletten. Zakkum çiçeği aldanışlar gördüm. Rüzgarın dil verdiği uğultular gördüm. Misli görülmemiş sevdalara düştüm. Karalığımsın ey hayat. Bakışlarınla biledim bakışlarımı. Hançer üşürdüm hasretine. Zaman akar, ömür yorulur. Kuşluklar bir özge yadigar. Orada uzun uzak geçmişte delikan. O uzun uzak geçmişi unutmanın bir bedeli vardır. Talan olur gider bellek ambarı. Akla yoksulluk düşer sonra. Öteki düşünür bizim yerimize. Ömrümün öznesi şiire yürüdü. Ey tiştiğimsin ey dünya. Tam da alışmışken sana çekip gitmeler çözülüş imidir. Israrla çekip gitmeler çözülmelerin imidir. Akıl ile yürek arasına giren bozguncuların berzahına düştüm. Ömrüm kuşluklardan sancılı yadigar. Kuşluklar hala orada mı? Arzularım devrim menzilinde seçkin kırmızı. Keşfettim aklı, dişledim yasak meyveyi. Hayır, kula kulluk dediğin o eskidendi.